Canlarım merhaba. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bugün bir yani hem bir kanallıkla hem bir bilgilendirmeyle hem bir paylaşımla beraberiz. Hem de bir ufak açılım yapıyor olacağım. Şimdi gökkuşağı rotası ile ilgili bu açılım ve bu video gökkuşağı rotasında taç çakraya geldik ve taç çakrada hep beraber hem göz, uyanış gözetmenlerinden bize akan son rehberliği aldık. Hem de taç giyme ritüelini gerçekleştirdik ve çok acayip bir şey oldu. <laughs> Gerçekten de çok acayip bir şey oldu. Ve biraz ne olduğunu paylaşmak istiyorum seninle, sizinle. Burada ne yaptığımızı, ne yapmış olduğumuzu hep beraber hem de kendi aracılık ettiğim tarot açılımları ile ilgili bir bilgi de vermek istiyorum bu videoda. Şimdi ne yaptık biliyor musun? Bizler <laughs> ruhsal planda tekrar tekrar aynı döngü içerisinde takılmış olan <laughs> özbenliklerimizle, Gözde arıyor arkadan. Gözdeciğim, sevgiler, selamlar. Durdurdum. Evet. Şimdi e, ne diyordum? Evet, aynı döngüde takılmış olan <laughs> ve aynı ihanet, kayıp, yalnızlık, sevgisizlik, yoksulluk, yoksunluk, travma e, deneyimlerini tekrar tekrar yaratmakta olan e, ruhlar ailesi olarak bir araya geldik ve e, ortak niyetimiz doğrultusunda bir rota oluştu ve bu gökkuşağı rotası adını aldı. Zaman içerisinde kendi kendini oluşturdu, kendi içeriğini oluşturdu. Ben aracılık ediyor oldum bu rotaya. Ben aracılığıyla akıyor oldu ama hiçbir zaman tek başıma ya da yalnız değildim. Yaratım sürecinde de hayır, hep beraber yaptığımız bir anlaşma, bir kontrat gereği ben aracılığıyla ifade buldu. Bir gökkuşağı köprüsü oluşturduk ve farklı bir geçmiş hikayesi yazdık hep beraber. O geçmişe yolculuk yaptık ve o geçmişten bugüne bilinç aktarımı yaptık hep beraber. Sanki başka bir geçmişten geliyormuşuz, geliyormuşuzcasına, heyecanlandırıyor beni, konuşamıyorum, tüylerim diken diken. Farklı bir geçmiş deneyimi aldı Yaşadığımız bir gerçekliğin bilincini şimdi şu an buraya, bu gerçekliğimize, bu bedenlerimize ve bu bilincimize indirdik hep beraber. Ve bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek: artık hiçbir şey eskiden bildiğin gibi değil. Yepyeni bir gerçekliktesin, yepyeni bir alandasın, yepyeni bir versiyonundasın demek. Pazar günü taç giyme ritüelini izlerken videoyu acayip heyecanlandım. Gözlerim doldu. Muhteşem bir şey olmuş. Kocaman bir boyut kapısı açılmış. Kocaman. Ve o boyut kapısından geçmeye hazır olanlar için, geçmeye gönüllü, hevesli olanlar için özgür iradesiyle bu seçimi yapmayı seçmiş olanlar için kocaman, sevgi dolu bir boyut kapısı açılmış ve bizler o boyut kapısından yeni bir gerçekliğe geçtik. Yeni bir gerçeklikteyiz. Yeni versiyonlarımızda ve hiçbir şey artık senin için bundan önce olduğu gibi olamaz. O nedenle de şimdiye kadar bildiğin her şeyi unut. Bildiğin her şeyi unut. Yeniden keşfetme zamanı, kendini, bu yeni gerçekliği, bu yeni boyut kapısını bizlere açılan ve bu alanın mucizelerini ve kendi yeteneklerini ve yetkinliklerini ortaya çıkartma, kendini keşfetme ve görünür olma yolculuğuna başladığını söyleyebilirim. E, kaptanlar olarak, dümenin başına geçmiş olan kaptanlar olarak bundan sonra kendi niyetlerin, kendi rotan ve kendi dümen tutma iradenle kendi yolunda ve yolculuğunda, kendi denizlerinde yol alıyor olacaksın. E, ve ne demişti Üstad, rehberimin rehberi Üstad ne demişti? Bizler karşı kıyıdayız. Senin görevin okyanusta gemini yüzdürüp o kıyıya varmak demişlerdi. Dolayısıyla e, sen sorumluluğunu al, gerisi bizde demişlerdi. İşte şimdi yeni bir keşif, yeni bir macera alanında olduğunu hatırlatmak için buradayım.
Ve bu her birimiz için, bu rotayı takip etmiş olan her birimiz için farklı bilinç seviyelerinde olmakla birlikte yeni bir bilinç seviyesi, yeni bir kademe, yeni bir olma hali. Ee, hani sınıf atladığınız gibi bir şey gelmişti ya, daha önceki rehberliklerde de böyle tebrikler, alkışlar da gelmişti. Ben e, burada e, kendi içimden e, hissettiğim, sezdiğim o alkışları sana fizikselde iletmiştim. E, ve şimdi de öyle. E, gerçekten de müthiş, muhteşem ve bir mucizeye hep beraber tanık olduk ve o mucizeyi kayıt altına almış olduk. Bu da <laughs> artısı, zamansız zamanda bu rotaya denk gelen kim bilir daha kaç kaptan olacak. Bu muhteşem bir şey, müthiş bir şey. Şimdi şunu da hatırlatmak istiyorum. Bazı ruhlar burada insanlığın uyanış sürecinde görevli ruhlar. Benim görevim de görevli ruhlara görevlerini ve kendilerini hatırlatmak, rehberlere rehberlik etmek. Bu demek ki sen de bir e, görevli olarak, bir rehber olarak şu an e, yoluna ve yolculuğuna başlamış oldun. Lütfen panikleme. Benim görevim ne? <laughs> Benim alanım ne? Benim yeteneğim ne? Hayır, ben hiçbir şey için hazır değilim. <laughs> Neler diyorsun Burcu? Hayır, hayır deme. <laughs> Her birimiz kabımız ölçüsünde e, kendi alanımızda sadece olarak zaten görevlerimizi yerine getiriyoruz. Sadece kalbimizin sesi doğrultusunda eyleme geçme iradesi, adanmışlığı, dirayeti, metaneti göstererek ve bize gönderilen rehberlik ve mesajları günlük yaşam içerisinde okuyup, anlayıp, fark edip dümeni o yolda ve yolculukta uygun olan şekilde yönlendirerek zaten bunu yapıyorsun, yapıyoruz. Evet, dolayısıyla hem hem son tufandan beri, ondan öncesi de var muhtemelen ama oraya hiç girmeyeceğim şu anda. Yani gerçekten aynı döngüyü tekrar eden ve artık Bu döngüyü bitirip yeni bir döngü başlatmak üzere kontrat e, imzalamış olan ve aynı zamanda insanlığın uyanış yolculuğunda görevli olarak buraya gelmiş olan ruhlar için mucizevi bir e, boyut kapısıydı. Mucizevi bir sıçrayıştı. Mucizevi bir yükselişti. Gerçekten her birinizi tebrik ediyorum. Her birimizi tebrik ediyorum. Ee, ve bu yolda ve yolculukta bana güvendiğin ve bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Canı gönülden sevgiyle teşekkür ederim. Şimdi e, aracılık ettiğim tarot açılımları ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Burada bir tarot açılımı yapıyoruz. Bununla birlikte aynı zamanda şamanik bir çalışma da yapıyoruz. Ve bu şamanik çalışmanın görünen yüzü olduğu gibi görünmeyen bir de yüzü var. Burada benim söylediklerim, anlattıklarım ve senin duyup dinlediklerin buzdağının sadece görünen kısmı. Bununla beraber okyanusun altında asıl ne oluyorsa olmakta ve buzdağının o görünmeyen kısmında bir katmanda kalpten kalbe yaptığımız bir sevgi ve ışık iletişimi var ve daha derin bir katmanda teta frekansı D N A aktivasyonlarına aracılık ediyorum. Ne demek istiyorum? Teta frekansı D N A aktivasyonlarıyla her birimizin D N A'sı içerisinde hali hazırda bu yaşamlarımızın, paralel yaşamlarımızın, tüm varlıkların ve varoluşun bilgisi mevcut. Ve ben bunu kolay anlatabilmek için çok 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 basitleştirerek kocaman bir elektrik panosuna benzetiyorum. Bu elektrik panosunun üzerinde bir sürü şalterler var ve bu şalterlerin açık ya da kapalı konumda olmaları bizlerin bu yaşamdaki fiziksel özelliklerimizi, kişilik özelliklerimizi ve yaşam planımızı belirliyor. Neden yaşam planımızı belirliyor? Çünkü bizler ne düşünürsek öyle hissediyoruz, ne hissedersek öyle söylüyoruz, ne söylersek öyle eyleme geçiyoruz ve nasıl eyleme geçersek kendi gerçekliğimizi o şekilde yaratmış oluyoruz. Ve her birimiz bu yaşama, bizlere bu yaşamımızda almayı istediğimiz deneyimler ve olgunlaşma yolculuğumuzda bizlere en yüksek katkıyı sağlayan konfigürasyonun içerisine doğuyoruz, iniyoruz.
Tam da en uygun anda, tam da en uygun yerde, tam da en uygun ailede, en uygun genetik yapı içerisinde ve bu konfigürasyon her zaman için bizlere mükemmel şekilde hizmet ediyor. İşte hayatın sonsuzluğunda bulunduğum noktada her şey mükemmel, tam ve bütün bu demek. Senin konfigürasyonun her zaman mükemmel, tam ve bütün. Bununla beraber sabit değil, değişken, sürekli değişen bir konfigürasyon. Yaşam yolculuğunda yürüdükçe bazı şalterler açılıyor, bazıları kapanıyor. Bazılarında mühürlü geliyordu mesela. Artık o mühürleri de kaldırabiliyoruz. Dolayısıyla bu konfigürasyon sürekli değişiyor. Ve yaşamının bir noktasında toplu bir konfigürasyon değişimine ihtiyacın olduğunda bu ve bunu beyan ettiğinde ne şekilde kalpten bir dua etmiş olabilirsin, kalpten bir niyet et, niyet almış olabilirsin. Ellerini açıp Allah'a, Yaradan'a, e, evrene, özbenliğine, ruhuna, bilmediğin, <laughs> kiminle konuştuğunu bilmediğin bir varlığa, hani e, adını ne koymak istersen, nasıl söylemek istersen, hepsi bir, hepsi aynı. Böyle açıp Allah'ım, yani bir şey olsa da ben ne yaşadığımı anlasam ve bir değişim olsa, bir dönüşüm olsa, ben bu tekrar eden döngüden bir çıkış alsam dediğin noktada işte evren, sistem, yaradan, özbenliğin, ne şekilde adlandırmak istiyorsan seni en uygun kişi, olay ve durumlara denk getiriyor. E ve bu denk gelişte, yani bu tarot açılımına ve bu çalışmaya denk gelmen de tüm bu mükemmel denk gelişlerin bir parçası. Burada her bir açılım içerisinde ben bir alan kuruyorum, bir çember kuruyorum. Burası sevgi dolu, yargısız, nazik, korunaklı bir alan ve burada rehberlerimiz var, ışık işçileri var, atalarımız var, ailemiz var, meleklerimiz var ve her birimiz sana hizmet etmek için bu açılımlar sırasında seninle beraber oluyoruz. Ve ben aracılığıyla senin almaya, bilmeye, duymaya ihtiyacın olan rehberlik ve şifa akıyor oluyor. Bu alanı böyle kocaman açık bir yayın olarak düşünebilirsin. Bir open Wi-Fi gibi düşünebilirsin. Burada bir yayın var ve sen bu yayından kendi varlığına ihtiyaç duyduğunu indiriyorsun. Yani teta frekansında bir konfigürasyon değişimi, bir D N A aktivasyonu ve inisiyasyonu gerçekleşiyor. Bu buzdağının görünmeyen kısmında, görünen burcuyla görünen senin ötesinde özbenliklerimiz arasında gerçekleşen bir durum.
Oh. Evet, bu nedenle de hani bana diyorsunuz ya bazen e, Burcu orada başka bir şey oluyor galiba. <laughs> Evet, başka bir şey oluyor. Görünmeyen bir alanda bir şifa ve bir inisiyasyon ve aktivasyon gerçekleşiyor. E, dolayısıyla ben anlamıyorum, bana bir şey olmuyor, ben görmedim, ben henüz bir şey bilmiyorum deme. Zamanı geldiğinde bilirsin, görürsün, duyarsın, anlarsın. Zamanı geldiğinde. Evet. Gökkuşağı rotası taç çakraya, kök çakradan başladık. dört aylık bir yolculuktu. Taç çakrayla e, rotayı tamamladık. Ve bu rotadan bir Kaptanlar Kulübü doğdu. Kaptanlar Kulübü şu an WhatsApp grubu olarak kuruldu. E, ve e, orada e, kaptanlar birbirleriyle irtibat halinde olabilmek için e, bu kulübe e, katılmayı uygun bulanlar ve seçenler ve yakın hissedenler orada e, buluştu. Dolayısıyla bir e, bir meyvesi diyeceğim. Tüm bu yolculuğun bir meyvesi oldu ve o meyveden şimdi ne tohumlar, ne mucizeler, ne fikirler, ne birlikler, ne e, aa, ne kapılar açılacak. Gerçekten çok merak ediyorum. E, ve bu böyle şey gibi, yani artarak, katlanarak çoğalan bir hal. Kelebek etkisi demişti hatırlarsan bir rehberlikte. Yaptığım şey küçük ya da büyük diye düşünme. Şu an yapmakta olduğum en ufak şey kelebek etkisi yaratıyor olacak ve sen bunun sonuçlarını görüp deneyimliyor olacaksın. Gördükçe, deneyimledikçe inanıp, inandıkça hayret edip, hayret ettikçe daha çok inanıp, <laughs> daha çok yaratıyor olacaksın denmişti bir gelen rehberlikte. Bunu da hatırlatma olarak söylemek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Ee, büyük bir boyut kapısı açıldı. Çok boyutlu bir boyut kapısı açıldı. Her birimiz için farklı işleyen şekilde ve en çok ihtiyacımız olan şekilde işleyen haliyle her birimizi yeni bir gerçekliğe taşıyan bir tünel, bir ışık tüneli gibi düşünebilirsin olmuş olanı. E, bunu da tekrar paylaşmak istiyorum. Um, Evet, gökkuşağı rotasını şu anda e, bu açılımla e, kapatıyoruz. Bakalım bundan sonra ne şekilde yol alıyor olacağız. E, ben de merakla bekliyorum. Şimdi bir e, kartlar aracılığıyla bir bir soralım bakalım. Şimdi şu an neyi duymaya, bilmeye, almaya ihtiyacın var? Ee, evet. Evet. Boyut atlayanlar da oldu. Evet. Yer altından çıkış alanlar oldu. Dünya oyunundan mezuniyetini ilan edenler oldu. Çok acayip şeyler oldu. Kutlama zamanı. Kutlama zamanı, şenlik zamanı. Bilinç sıçraması oldu. Tıkırdıyor. Fenerim. <laughs> Ermiş feneri, kaptan feneri, gece feneri, artık nasıl isimlendirmek istersen. <laughs> Fener. Evet, açıyorum bakalım. The Fates, kader ve <laughs> on yedi ile geldi. Kader, The Fates, kısmet, nasip ve şükür duygusu. Bak kanatların çıktı, yıldızlar. Galaktik aileyle e, bağlantı kurma şansı, Agartha ile bağlantı kurma şansı. Bu yaşama mucizeleri indirme şansı. Imagine'la geldi. Hayal ettiğin şeyleri gerçek kılma zamanı.
Ve bunları gerçekleştirecek yang, eril enerji, ateş, irade avuçlarının içinde dedi gelen rehberlik. Lütfen kendine sarıl, kendini kutla, yeni kanatlarını kutla, yıldız varlığını kutla, ee, yıldız varlığını kutla, yıldızlardaki ailene selam ver, selam gönder, izin ver, seni sarıp sarmalasınlar, burada desteklesinler, izin ver. İzin ver hayal kurmaya, izin ver kendin için düşlemeye, izin ver kendin için güzellikleri istemeye, suçluluk duymadan, pişmanlık duymadan, üzüntü duymadan, sadece kendin için istemeye izin ver. Ve hatırla ki bütün bunları yapacak olan irade ve güç, eril enerjin ayakta, dümenin başında, dümeni tutuyor eril enerji. O irade, o ateş, o tutku senin içinde canlanmış durumda şu an. Ve her geçen gün daha da büyüyor, daha da büyüyor, daha da büyüyor olduğunu yaşadıkça göreceksin. Dolayısıyla e, bu harika bir şey. Yaşam ateşi, yaşam enerjisi, yaşama sevinci, yaşama coşkusu, yaşama katılma cesareti, görünür olma cesareti. Evet, devam edelim. <laughs> Neşeli ilham perisiyle geldi. İlham, ilham alan ve ay çok güzel geldi. Arazinin yerleşimi, atalardan gelen bilgelik o kadar güzel geldi ki. Şimdi biz ne yapıyorduk şimdiye kadar? Hep atalardan gelen karmayla uğraşıyorduk ya, hatırlıyor musun? Allah'ım, karmalar, kaç kuşak karma, ondan sonra oradaki o e, tekrar tekrar nesiller boyunca devam eden e, karma ve oralardan gelen aktarımlar. Bak sinek geldi. Tamam, evet, o da zevkliydi. Anladım. <laughs> Evet, o yol ve yolculuğun da keyfi bambaşkaydı tabii ki ve oradan da geçmek e, bu yolun ve yolculuğun bir parçasıydı. E, şükürler olsun, hamdolsun. Şimdi geldiğim noktada ataların bilgeliğinden, atalarından gelen bilgelikten ilham alma zamanı, atalarından gelen bilgelikten ilham alma zamanı, atalarından gelen hediyelerini alma zamanı, atalarından aktarılan bilgi, bilgelik, yetkinlik, şifacılık, Rehberlik neyse e, senin yolun ve yolculuğun e, başka yaşamlarda ve atalarının yaşamlarında e, toplanmış olan bilgi ve bilgeliğin senin varlığında açığa çıkma zamanı, tıpkı benim tarot okuyabilmeye başlamam gibi, <laughs> tarot açılımlarını aracılık etmeye başlayabilmem gibi kendiliğinden açığa çıkmış olan bir, e, kendiliğinden demeyeyim, e, yine inisiyasyonla açığa çıkmış olan bir, ay sinek, ne anlatmak istiyorsun sevgili sinek? Rahatsızlık veren şeyler varsa yaşamında, küçük de olsa e, lütfen görmezden gelme. E, şu an içinden geçtiğimiz şu aşamada görmezden gelme. E, ufak ya da büyük demeden sana rahatsızlık veren durum, olay, kişi her neyse lütfen e, mesafe koy, sınır koy. Aksi halde yani böyle işte rahatsız etmeye devam ediyor oluyorlar. Bunu da iletmiş oldum. <laughs> Velhasıl atalardan gelen bilgi ve bilgeliğin varlığında açığa çıkma zamanıymış. Bunu e, söyledi gelen rehberlik. Toz şeytanı, hareketsizlikten çıkmak. E, eğer önünü göremiyorsan, e, çok uzağa görmene gerek yok. Yani şu an dümeni tutuyorsun. E, şu an olduğun yeri görmen yeterli. Bir sonraki adımını görmen yeterli. Lütfen bu çölün sonunda ne var diye orayı görmeye çalışma. Önümü göremiyorum deme. Sadece bir sonraki adımını görmen yeterli bu süreçte. Sadece bir sonraki adımın ve adım, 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 adım e, o çölün sonuna gelmiş olduğunu görme zamanı. Sen yeter ki hareketsizlikten çık, küçük büyük deme, bir adım at, hareketsizlikten çık, bir şey yap. Ee, yeni versiyonunu keşfetmek için bir şey yap. Dene. Dene kendini. Mesela daha önce çok huzursuz, rahatsız hissettiğin ortamlara git. Ve şunu da söyleyeceğim. Mesela benim, ben denizi çok seviyorum ama dalamıyorum. Dalma korkum var. Yani denizin içine dalma korkum var demişsin. Dene. Dal. Ve korkmadığını göreceksin artık. O eskidendi. Daha önce sana huzursuzluk veren, bu nedenle kaçındığın, kaçtığın, yolunu değiştirdiğin yerlerden yürü. Oralara geç, oraya git ve bak kendini orada nasıl hissediyorsun. Bak bakalım eskisi gibi korkuyor musun? Eskisi gibi tedirgin oluyor musun? Yoksa farklı mı hissediyorsun? Yoksa farklı mı hissediyorsun? Belki de nötrlendin o ortamda, o durumda.
Dene. Hareketsizlikten çıkmakla kasıt bu. Ee, hareketsizlikten çıkmakla kastedilen şey şu anda buymuş. Ee, daha önceden seni korkuttuğuna inandığın, endişelendirdiğine inandığın, e, yokluk bilinci yaratan, yalnızlık ve sevgisizlik yaratan düşünce, durum, olay, kişi, mahal, olay, buralara tekrar bir bak, bir git. O uzun zamandır geçmediğin sokaktan geç. Bakalım nasıl hissediyor olacaksın kendini. O uzun zamandır açamadığın kutuyu aç. O uzun zamandır yapamadığın telefon konuşmasını yap. İşte bu hareketsizlikten çıkmak bu demek. Yeni versiyonunu denemek, keşfetmek demek. Ve atlıyla geldi değişim habercisi dört nala. Yani daha güzel bir mesaj olamazdı Gökkuşağı Rotası'nın bu son videosunda daha güzel bir, daha güzel mesajlar olamazdı. Atlı değişim habercisi dört nala farklı bir yaşama, farklı bir zenginlik, bolluk, bereket, sevgi, aşk, yaşam, hayat, ben, fıtrat, dünya, gerçeklik, bilinç alanına dört nala gidiyorsun demek. Değişim habercisi kutlu olsun, mutlu olsun, hayırlı, uğurlu, şifalı olsun. Evet. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun.